Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanı Ergün Turan, emekliye ikinci Bahar Projesi kapsamında ilk aşamada on yedi ilde inşa edilecek toplam dört bin üç yüz elli dört konut için dokuz otuz Aralık tarihleri arasında ön taleplerin alınacağını açıkladı. Hiç konut sahibi olmayan emeklilerin yüzünü güldürmek amacıyla başlayan proje için geçtiğimiz aylarda Düzce'de de Tüm İşçi Emeklileri Derneği tarafından başvurular alınmaya başlamıştı. Ancak bugün TOKİ tarafından açıklanan on yedi il arasında Düzce'nin olmayışı ev hayaline kavuşmak isteyen emeklileri tedirgin ederken Tüm İşçi Emeklileri Derneği Düzce Şube Başkanı Feridun Alganoğlu konuya açıklık getirdi. Alganoğlu, TOKİ'nin açıkladığı on yedi ilde mevcut binaların satışa çıktığını söylerken başvuruları almaya devam ettiklerini belirtti.
Başbakanımızın açıkladığı on yedi ilde TOKİ'nin elinde hazır evler vardı, binalar vardı. Bunlar satışa sunuldu. Fakat bizim ilimizde hazır herhangi TOKİ'nin elinde binası olmadığı için biz ön başvurulara, ön talepleri alıyoruz. Bunları bir projedir bu. Bunları yetkili makamlara, belediye ve valiliklere götüreceğiz. Bu belgeleri teslim edeceğiz. Bunların üzerinden arsa talebinde bulunacağız. Ve arsayı değerlendirecekler belediye ve valilik. Daha sonra e, TOKİ işlemleri başlayacak. Şu anda bizim ilimizde başlanmış ve yapılmış herhangi bir TOKİ'nin elinde ev yok. Satlık ev yok. Satlık ev olan yerlerde, daire olan yerlerde satış başladı. Hatta derneğe bile gelmeden direkt bankaya müracaat yapabiliyor. Satış olan bölgelerde. Bizde bu yok şimdi şu anda sadece talep topluyoruz.
Alganoğlu yılbaşına kadar talepleri almaya devam edeceklerini söylerken şu anda başvuruların iki bin kişiyi geçtiğini belirtti. Alganoğlu kimlerin başvuru yapabileceğini de yeniden anlattı.
Bu TOKİ başvuruda derneğimizde S S K'lı ve Bağkurlular müracaat edebiliyor. Emekli sandığının kaydını alamıyoruz. Çünkü derneğe üyeliğinde kaydını yapamıyoruz emekli sandığının. Fakat S S K ve Bağkurlu olduğu zaman annesinden babasına yetim maaşı alanlar yirmi beş yaşını doldurmuş e, genç bayanlar girebiliyor. E, eşi vefat etmiş, eşinden eşine maaşı intikal etmiş bayanlar girebiliyor. Anadan babadan da yetim maaşı alan yirmi beş yaşına girmiş kız çocukları da buna katılabiliyor. Ve aynı zamanda e, TOKİ Başkanı'nın açıkladığı şekilde gayrimenkulü olmayan, daha önce TOKİ'den ev almamış olan kişilerin müracaat etmesini istiyoruz biz. Yani genellikle ilk tercihler onlardır. Fakat bunda bazı prosedürler vardı. Hiç evi olmayanları ev sahibi yapmak amacıyla başlatılan bir projeydi bu daha önceden. Yani şimdi bütün arkadaşlar, vatandaşlar gelip müracaat ediyor. Biz de müracaatlarını alıyoruz.
Alganoğlu son olarak Şerefiye Mahallesi Cumhuriyet Sokak Gönenç pasajında bulunan adrese ev sahibi olmak isteyen emeklilerin başvurabileceğini bildirdi.